Merhaba çocuklar. Diğer videomda örnekleri yapacağımızı söylemiştik. Şimdi isterseniz hazırsanız başlayalım. E ve hal eklerine diğer videoda bölmüştük. Önceki videomuzda. Şimdi sınıfa bakalım isterseniz. Sınıf sınıfı olmuş. İ hali I'ya dönüşerek sınıfı olarak yerini almış. Peki neden bu sınıfı <laughs> olmadı da sınıfı oldu? Çünkü hal ekleri bazen değişime uğrayabiliyor. Bunu diğer örneklerde de göreceksiniz. Sınıfı E hali de aynı şekilde değişime uğramış, sınıfı olmuş. D hali de sınıfta olmuş. Den hali de sınıftan olmuş. Okul da aynı şekilde değişime uğrayarak şu halini almış. Kediye bakalım. Kedi iyi olmayacağı için kedi olmuş çocuklar. Kedi e olmayacağı için kedi olmuş. Yani siz bunu günlük konuşma dilinizden de uyarlayarak nasıl değişime uğrayacağını aslında tahmin edebilirsiniz. Aynı şekilde banka, bankayı, e hali bankaya, bakın değişime uğramış, evet aynı şekilde değişime uğramış. Bankada ve bankadan olarak bir hal değişimine uğramıştır. Siz hani ben bazen tahmin edemiyorum derseniz mesela nasıl yapalım? Vazo, vazoyu, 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 yani bir sıkıntı olduğunu aslında sezebiliyoruz. O zaman günlük konuşma dilimizden oraya vazoyu olan ekimiz, yani u, vazoyu daha uygun olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Aynı şekilde vazo y, vazo e, yani direkt gördüğünüz harfi oraya koymak değil de onu değiştirerek oraya nasıl uygun hale getirebileceğimizi düşünüyoruz aslında çocuklar. Bu örneğimiz bu kadar. Şimdi burada küçük bir hatırlatmamız var. İsmin e hali hangi anlamlara katıyordu? Yönelme, yaklaşma anlamlarını katıyordu. İ hali belirtme, işaret etme anlamlarını katıyordu. D hali bulunma anlamını katıyordu. Den hali ayrılma ve çıkma anlamını katıyordu. Şimdi diğer örneğimize bakabiliriz. Emrah, şu makası bana uzatır mısın? Makası. I burada nedir? İ halidir. Yani İ hali neydi? Belirtme anlamı taşıyordu. Selim bahçede arkadaşlarıyla oynuyor. Bahçede. D burada hangi anlamı katıyor? Bulunma halini katıyor. Otobüsü. Burada Ü halini, yani İ halini hangi anlamdaydı? Belirtme anlamı katıyordu.
Aynı şekilde parka, A yani E hali burada hangi anlamını katmış? Yönelme halini anlamını katmış. Marketten çıkınca öğretmenle karşılaştım. Marketten çıkınca, yani burada marketten çıkması onun hangi anlamını katmış? Den hali ayrılma anlamını katmış. Ailesi Samsun'da, kendisi Rize'de yaşıyor. Ailesi Samsun'da bulunmuş, kendisi de Rize'de yaşıyormuş. Da burada yani D hali burada hangi anlamı katmış? Bulunma anlamını katmış. Çatıdan sarkıttığı iple aşağıya indi. Çatıdan, dan burada hangi anlamı katabiliyor? Ayrılma anlamını katıyor. Camdaki lekeyi bir türlü çıkartamadı. Camdaki lekeyi, İ hali, lekeyi hangi anlamını katıyor? Belirtme. Yani o lekeyi belirttiği anlamını katıyor. Sizi akıllı, uslu çocuklar olarak biliyordum. Sizi yine burada bir insanı belirttiği için aynı şekilde i hali burada belirtme anlamını katmış. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.